Bir konu, herkesin artık bildiği, kamuoyunda artık yakinen takip ettiği bir tablo. Dolayısıyla pandemi aslında arka planda devam ediyor ama ön planda, ön cephede artık e, sadece sağlık profesyonellerinin gündeminde ve bizim üstümüzdeki baskı, yorgunluk, e, stres de daha da azaldığı için açıkçası gündemde herhalde öncelik sırası olarak yani listenin altına doğru indi. Ama bu tabii ki gündemden tamamen kalkması ya da kalktığı, pandeminin bittiği gibi yorumlanması çok doğru değil. Çünkü neden? Dünyanın geneline baktığınız zaman dünyanın genelindeki ülkelerin tamamında böyle bir durum söz konusu değil. Hı hı. Çünkü pandemi dediğimiz şey bütün dünyayı ilgilendiren şey aslında. Yöresel, yöresel tabii ki Türkiye'yi ilgilendiriyor ama dünyanın genelini de ilgilendiriyor. Hala Dünya Sağlık Örgütü ve ilgili kuruluşlar e, olağanüstü halle ilgili olan durumu kaldırmış değiller. Bugün Çin'de, Birleşik Devletler'de hala Omikron'un B A iki alt tip varyantlarında hala bir dalgalanma ve artış var. Olgu sayılarında artış var. Bunlar hastaneye yatışı daha az ama artık yavaş yavaş acil servise takip sürelerine göre ayırt etmeye başladılar bunları. Ama Türkiye için sevindirici tarafı ne ki? Hepimizin de bildiği gibi olgu sayıları ciddi anlamda azaldı. En azından öngörümüz şu: yaz döneminde Eylül-Ekim ayına kadar olan periyotta daha rahat olacağız. Gündemimizden çıkacak ama yeniden gündeme gelir mi gelmez mi? Bu hala bir bilinmez bence, en azından benim görüşüme göre.
Hmm, hala muamma.